Alma, gitme, sorgusu bölük bölük bendeki bu yürek senin bile korkundan büyük. Giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana hakkımı helal ettim. Bilemedin değer aşkın uğruna, böylesi bir kalbi heba ettin. Benden yana olan kalsın yarına, istemem hakkımı helal ettim.
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Olmaz, kıskanırım. <laughs> Hoş geldin, gel.
<laughs> Konseptim <laughs>
Var mı öyle stilettoyu bırakıp yürümek? Ha.
giyemeyeceğiniz ayakkabıyı giymeyini.
Giymeyeceksiniz.
<laughs> Çok güzel oldu.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Bence artık programa böyle devam.
Fırsatı kaçırmaz. Evet.
<laughs> Şoktadayım. Yürüyemiyorum. Olmuyor.
Onu fark ettik, evet.
Kadın olamıyorum. <laughs>
<laughs> Kadın olamıyorsun.
Şöyle olsun o zaman. Bir tane çok ünlü bir fotoğrafçı varmış. Bana aşık olmuş. <laughs> Ayaklarımı görmüş, vurulmuş.
Neden olmasın da? Evet.
<laughs> Sonra biz evleniyoruz. Birinci yıl dönümümüz. Evimizde parti, baş başa. <laughs>
Baş başa parti.
Evet babacığım.
<laughs>
<laughs> Ama bir de fotoğraflarımı çekecekmiş.
Bir de şimdi mami diyorsun, baba versiyonu da yap bakalım.
<laughs> Daddy, <laughs> Dad.
Daddy.
<laughs>
<laughs> Müsaadenle ben giyeyim artık şimdi.
Ay.
Saygısızlık olmasın. Ay ne iyiydi.
Saygısızlık oluyor mu acaba benimki? Ne yapsam?
Benimki olur. Benimki olur.
Kız çok prenses olmuşsunuz bugün.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederim. Böyle romantik de diyemeyeceğim. <laughs> Ben Yoldan Gönüllü Çıktım adlı konseptin <laughs> yorumunu bekliyorum sizlerden. Gülay.
Tek hoşuma giden elbise. Elbise çok yakışmış sana gerçekten. Onun dışında bir şey beğenmedim. Gözlükler defalarca kullanıldı. Manto sana göre değil.
Tam da gözlüğümü yani çok aradım ve...
Çok çok büyük gösteriyor yaşını. Çoraplar küçük geliyor. Çok deform göstermiş. Yürüyemediğin ayakkabıyı niye giyiyorsun?
Ya bir stiletto da ben giyeyim dedim yani.
Hani iyi o zaman biz de giyelim, çıkaralım ortasına. Ortasına kadar yetişemedim bebeğim. Seni çok seviyorum. Elbisen çok güzel. Onun dışında çok kötü.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs>
Çiğdem.
Evde miydin?
Evdeyim. <laughs>
Kürkle.
Yani kürkü bırakıp da gelmeyeyim istersen.
Terasta hayatım, terasta.
<laughs>
Ha bari şey olsaydı, böyle satenden bir şey giyseydin üstüne de.
Yani eve gidiyorum. Hayır, Los Angeles'ta yaşasın, onun evine gidiyorum.
Konseptin de çok cesaret doluymuş Nihal.
Los Angeles'ta kürk.
Yani hayal edeceğim ama etmesem daha iyi.
Çok iyi oldu.
Pasaportunun olmadığı nasıl da belli falan.
Çok iddialısın Nihal. Hem konseptin hem kıyafetin gerçekten. Ama sana bu havaları ben yakıştırıyorum. Banu Alkan'ın filminden çıkmış gibisin.
Ne demek o ya?
Hayır ya ayakkabıyı da çıkardın ya hani o yürür ya kürkleriyle falan.
Ha.
Keşke parmak ucunda öyle yürüseydin.
Yani sen hani böyle saçını örüyorsun falan, bize özeniyorsun ya.
Dön, topla gel oradan, topla gel.
Parklarda oynamaya gidiyorsun.
Girmeyelim o yola.
Ben de bir günlük böyle olayım dedim.
Şimdi bu lafın üstüne bir şey söylemeyeyim.
Söyle canım, sen de yine alıngansın bugün.
Yo alınmadım.
Hı.
Ya alınmak değil de <laughs> yok alınmak değil.
Yo alınmadım, yalnızca gözüme soğan kaçtı.
Yani gerçekten bazen söyleyecek bir şey bulamayınca susmak lazım diye düşünüyorum. Her şeye bir cevap vermeyeceğim o yüzden.
Yok, onu geçmiş oluyoruz. Orada takılı kalıyorsun sen. Geçtik farz et.
Yani evet takılıyorum. Evet biliyorsun suyumu.
Takılma. Zaten yaş ilerledikçe sadeleşiyor insan.
Değil mi?
<laughs> Deyip dantelle geliyor.
<laughs> Ben de diyecektim de demeyeyim sonra dedim. <laughs>
<gasps> Ayşegül hadi girersen yoruma.
Tabii ben çok saygı duruşunda bekledim Çiğdem'le Nihal'i. Yani önümüzde gözlük ve kürk uzmanı gibi bir Emel varken o kürkün üstüne o gözlüğü nasıl taktığını hala anlamadım ben.
Yo, Rihanna da takıyor.
Ya ama Rihanna böyle giyinmiyor herhalde.
Bu gözlüğü her şeyin üstüne takıyor.
Yani ben beğenmedim. Bence bu gözlük bu kürkün tarzı değil.
Öyle giyinmiyor mu dedin? Bekle, fotoğraf galerimle geleceğim.
Gerçek.
<laughs>
Yani demek ki sen de oturup birilerini kopyalıyormuşsun. Burada insanlara boş yorum yapmakla olmuyor.
Hep bir şey söyleyeceğim. Ben zaten daha önce bir tane bayanı da kopyaladım.
Ya hiçbir zaman kabul etmedin.
Ayşenur'un kafasındaki şeyi gibi bir şey giymiştim.
Dergiye bak, moda dergilerine bakıyormuşuz. Yani onlarla geliyordun ya bize zamanında. Neyse en azından kendin dökülüyorsun.
Yo, en azından ben kendim yaptım demiyorum. Gayet söylerim zaten başkasından gördüğümü.
Son haftalarda söylüyorsun. Ben moda dergilerinde kendim yorum yazıyorum demiyorum. Yazarım demedim.
Kızlar tartışmayın.
Ya ben beğenmedim. Bir kere kürk eğer bir boy kesme muhabbeti varsa gerçekten senin boyunu uzun.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten çıkaracağım yani. Öylesine havam olsun.
Zaten çıkaracağım diye hiçbir şey yorum almayalım ama ben zaten bunu çıkaracağım, boyumu da kesmemiş diyeyim yani. Ayakkabımı çıkarayım zaten ayakkabı da giymiyorum diyeyim.
Boy kesmelik bir şey yok ya. Uf, kısası olmaz yani, uymazdı.
Boy kesme diye bir şey var. Neyse Nihal, yani elindeki eldivenler hani Gülşah şu anki kombinle taksa olur da sen onu neden taktın onu anlamadım.
Niye her şeyi klasik dünyada düşünüyorsun?
Yani evet klasik dünyada düşünmeyelim.
Saten takmalıydım değil mi?
Hepimiz Rihanna gibi yarışalım burada o zaman.
Saten elbise vay çok yaratıcı mı olmalıydı?
Tamam hepimiz Rihanna gibi yarışalım burada o zaman. Toplu yani Rihanna her şey yapıyor diye doğru yapmıyor. O gözlüğü kürkün üstüne takmış da acaba içine ne giymiş? Senin gibi klasik bir kadın mı olmuş bu yani?
Konsepti bir daha bir tekrar eder misin?
Jartiyerli kürkü giymiş.
Şöyle ki <laughs> fotoğrafçı bir beyefendi bana aşık olmuş. Ondan sonra birinci yıl dönümümüzmüş. Beni eve davet ediyor. Ben de ona gidiyorum. Hem de fotoğraflarımı çekecek.
Hmm.
Yapıyorsun bunu.
Kocam kocam.
Evet.
Vallahi eşi zannettim. Bir sene neyin?
<laughs> Kocam zaten
Bir
Ay özür dilerim
ya.
yıl olmuş.
o zaman, tamam.
Aa.
Çiğdem yok.
Ama müdahale. Sen elin fotoğrafçısına mı yapıyorsun?
Nihal.
<laughs>
Ay, ay yapamazsın.
Mami.
Tamam.
Kocam evlenmişiz, birinci yıl dönümümüz.
Fotoğrafçım bir yıl geçmiş. Onu kutluyoruz. Ne kutluyorsunuz dedim yani.
Birinci yıl dönümümüzü ya neyi kutlayacağız?
Tamam, eşin olduğunu anlamadım.
Evlilik yıl dönümü.
Yanlış anladım say.
Ha, evet.
Hı.
Hı.
Bakalım Sima nasıl yorumlayacak?
Yani evde sabah mı yani açık mı eviniz? Üstü. Güneş gözlüğü takıyorsun, güneşte gibisin.
Üstü açık.
Güneş gözlüğü güneşe karşı yani normalde gündüz takmak için olan bir gözlük değil.
Yok, duvara karşılar.
Ha?
Güneş gözlüğünün ne için kullanıldığını da bize öğrettiğin için.
Nihal'cim senin de röfle alalım.
Hemen çıkarayım. Gözlerimde ateş püskürmem gereken bir zamanda söylediğiniz için teşekkürler Öykü Hanım.
Yani ayakkabıyı yolda çıkarıyorsun. Yani bence çok saçma. Üstümdeki kürkü çıkaracağım, ayakkabımı çıkaracağım. O ayakkabıyı yürüyemiyorsan giyme zaten. Yürüyeceksen giy. Üstüne de yani ne bileyim, yani her şeyi karıştırmışsın. Üstünde, içindeki yazlık, üstündeki kışlık, gözündeki de güneşlenmek için olan bir gözlük.
Pardon. Bir şey soracağım. Kumaş, sen tasarımcıydın falan en son ben seni bıraktığımda burada. Lale devri triplerindeydin.
Sen mi beni bıraktın?
Yani aynen en son izlediğimde seni. Sen tasarımcı triplerindeydin falan da bu kumaş gayet kışlık bir kumaş ve kalın.
Evet. Tasarımcı dediğim zaten kendim istediğim modelleri, kendi kafamda olan model.
Gördük dün istediğim modelleri canım ya. Gerçekten.
Gördün ne olsun? Senin de şu anda giyindiğini görüyoruz. Yazlık bir elbisenin üstüne kürk giymişsin.
Ben tasarımcı olduğumu iddia etmiyorum, kumaştan anlamıyorum diyebilirim de sen bu kumaşa yazlık diyemezsin.
Hayır, yazlık bir elbisenin üstüne kürk giymişsin. İçindeki zaten ne bileyim yani yaş şey de değil de yani ne bileyim. Yani güneş gözlüğü falan.
Sen niye güneş gözlüklerine taktın? Sana yakışmıyor diye mi?
Bana gayet de güzel yakışıyor ve önceki sezonda gayet de güzel giyindim.
Yo yakışmaz yani. Yüz yapın ona müsait değil de o yüzden.
Yüz yapım gayet de müsait canım. Ve yüzüm...
Daha görmedik, taksini de görelim. Niye böyle bir eleştiri yaptın?
Ben dün bir stokladım da Öykü Hanım'ı <laughs> Instagram.
O senin fikrin.
Beni seven herkese teşekkürler.
Verelim Öykü. Allah.
<laughs>
Verelim bir tane taksini Öykü, merak ettim ben.
O büyük gözlük benim yüzüme gitmez o. Gülşah takıyor da küçük yüzük olmasına rağmen ben sevmiyorum.
<laughs> Sana da.
Yüzüme oturan gözlükler takıyorum daha çok.
Buradan da Gülşah abi sıçradı.
<laughs> Tabii rağmen.
Şunu al.
Yani Gülşah seviyor, ben sevmiyorum ya.
Tamam.
Kaynakçı gözlüklerini <laughs> sevmem.
Bitti mi yorum?
Yakışmayacağı için.
Yani hiç beğenmedim. Kendin bana söylüyorsun All Star'dasın, böylesin, böylesin diye.
Tarzdan anlasa öyle giyinmez zaten.
Önce bir aynada kendine bak, sonra...
Bir deneme var en azından ya. Bir uğraşılmış bir şey var ortada.
En azından sen 13 haftadır buradasın.
Senin gibi gömleğin üstüne bir şey geçirip daha önce yapılmış bir şekilde gelmiyorum.
En azından sen 13 haftadır buradasın. Artık 13 haftadır tüm mağazaları gezmişsin, terzini bulmuşsun, her şeyin yerine adapte olmuşsun, bulmuşsun.
Emin misin?
13 haftada bulamadın mı?
Yoruluyoruz biz burada, bilmem farkında mısın?
13 haftadır bulamadın mı?
Senin gibi dışarıda yarışmaya gelmem, ben elendim tripleri Atmıyoruz biz burada, yarışıyoruz yani.
Anlamadım.
Yoruluyorum diyorum, senin gibi çene yapmıyorum.
Nurcan.
Konseptine uygunsun.
<laughs> Bayağı.
<laughs> Ama yani içindeki elbise genç bir elbise. O yüzden başka bir kombinle daha güzel olabilirmiş. Yani senin yaşına hani Nihal'e uygun bir elbise. Ama çorap, hani keşke çoraplar olmasaymış ya da çorapların o kısmı daha yukarıda olsaymış.
Ben bu çorapları anlayamadım.
O hani o sadece çok <laughs>
<laughs> Giyerken de bayağı
Sen bu çorabı ne diye istedin?
utandım, ben almadım.
Ne istedin ama maksat neydi?
Arkadaşıma aldırdım.
Niyet, hiç olmazsa niyetini anlayalım.
Ya şöyle ki fotoğrafta gördüğümde böyle bir elbiseyle çok beğenmiştim. O yüzden bunu kullanmak istedim ama ne bağlayabildim, ne yapabildim hani.
Evet. Hayatım erkekler de çorap için böyle buralarda kullanıyorlar biliyorsun.
Hı hı.
Normalde kadınların burada falan ya hani senin niyetini anlamaya çalışıyoruz ya.
Arada.
Maskülen mi olsun istedin arada? <laughs>
Şöyle ki aslında bu burada duruyor da şu an durmuyor.
Nasıl durmaz?
<laughs> Ya çünkü yapamadım.
Ya çorap küçük çünkü.
Ne yapamamışsın yani.
Yani arkadakiler yardım etti sağ olsunlar ama indi.
Ayaklarını boş ver. Bu çorabı gören adam <laughs> arkasını dönerek kaçar yani.
Bence çabam için bir alkış.
<laughs>
<laughs>
Ya bence yanlış çorap seçmişsin onu yapmak için.
Ya hayır, istediğim buydu aslında da böyle durmaması
Kendi de almamış.
Peki çıkıyor mu yukarıya kadar?
gerekiyor.
Yok, çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkıyor mu?
İşte yanlış duruyor, yanlış.
Çıkmıyor mu?
Ezgi son yorum.
Ya yap o zaman.
Oradan lütfen söze girmeyelim. Şuradan son yorumla tamamlayalım.
Normalde kırmızı rengi ben sana yakıştırıyorum. Ama elbisen birazcık böyle kumaşından mı yoksa hani böyle modelinden mi bilmiyorum. Birazcık gecelik gibi geldi bana. O yüzden ya ben sadece kürkünü beğendim.
Bunu söyleyen de sen evdeki giydiğim kazakları sırayla giyiyorsun Ezgi.
Yani fark.
Burada diyorsun ki gecelik yani.
Ne?
Ne?
<laughs> Yani evde kullandığım, üşümemek için kullandığım kazakları sırayla şu podyumda gösterdim ve
Hatta şöyle dizin üstüne indirmelik kazaklar.
yani gerçekten <laughs> şu an bu elbiseme gecelik mi diyorsun? Şoktadayım.
Evet vallahi diyorum yani çünkü öyle gibi görünüyor.
Tamam o zaman Selena Gomez ve Rihanna'ya sesleniyorum.
Üzgünüm Nihal'cim.
Gecelik giymişsiniz kızlar. Gece dışarı çıkarken.
Onlar da başka durmuş olabilir, onlar bambaşka bir şekilde kullanmış olabilirler, bilmiyorum.
Beli burada yani. Elbise aynısı. Kombinine yorum yapabilirsiniz de elbise bilemiyorum.
E işte elbise zaten kombininle birlikte gecelik gibi duruyor.
Geceleri hep böyle mi uyursun?
Yo, benim hiç geceliğim yok.
Bayağı havalısın yani.
<laughs> Peki. Şunları giyip gelmeyeydi hiç bu konular <laughs> açılmayacaktı.
Diyor. Değil mi?